Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Yakışıklı oyuncumuz, karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin çekimleri sırasında paylaştığı en özel görüntüleri, en muhteşem kareleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. Yemin dizisinin başrol oyuncusu olan Emir karakterine can veren yakışıklı oyuncumuzun sevgilisi Özge Yağız'la birlikte olan en güzel görüntülerini de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.